Selam dostlar, yeni bir P U B G Mobile videosuna da hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün çekilişimizin sonucunu öğreneceğiz biraz sonra. Ama onun öncesinde şöyle elimizde az bir miktar U C'miz var. Onunla bir günün ilklerini şöyle bir deneyelim istedim. Bakarsanız şansınıza bir şeyler alırız. Buradan bir nihai setle başlayalım. Evet, hiçbir şey vermedi yine. Ne varmış? Hayalet mandarin elbise, eşofman altı, pizzacı seti. Arkadaşlar bunların içerisinde nadir veya güzel olan bir şey varsa bana yorumlarda belirtin. Belki buradan alabilirim. Daha sonra başka neyimiz vardı burada? X suite'imiz vardı. Buradaki her şeyi aldım ama şöyle göstereyim. Sadece bir tane destansı eksik. O da çok önemli değil. Geri kalan her şeyi zaten aldım. Bakarsanız bir destansı atar, bir şey yapar. Evet. Ya burada bug'a giriyor nedense, ben çözemedim. Direkt açıyor, daha sonra bu X işareti geliyor. Çok saçma.
Olsun, bıktık ya. Bıktık.
Sandıklarımızda şu an bir şey yok galiba ama şöyle bakalım. Sandıklarımızda şu an açabileceğimiz pek bir şey yok. Bu zaten bende full, daha önce gelmişti. Daha önceden almıştım. Bunu zaten aldım ama bir tane tekli vurayım. Popülerlik. Bu arada bana popülerlik atmayı da eksik etmeyin arkadaşlar. Popülerlik gönderenlere ben de dikkat ettikçe, gördükçe geri göndermeye özen gösteriyorum. Buradan da vuralım bir tekli. <laughs> Dinozor rüyası setini verdi. Nasıl bir şeymiş bu? Şu. Bunun başlığı... Ha. E bunun başlığını da alalım o zaman. yüz doksan puanmış. En azından set olarak elimizde bulunsun. Bunlar zaten bende full. Buradan bunu açmamışız. Bunu da açalım. Bir tane de buradan açalım. Evet.
Ve bir şey alamadık. Sadece buradan bir tane set aldık. Başka da açabileceğimiz bir şey zaten yok. Ha, şurada bir tane oluşmuş. Şunu da basalım. Bu da aradan çıksın. Yine hiçbir şey. Evet arkadaşlar. Artık çekilişimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi çekilişimizi başlatacağız. Bakalım bu seferki şanslı arkadaşımız kim olacakmış? Herkese şimdiden iyi şanslar. Her ihtimale karşı bir tane de yedek bıraktım. Belki I D'sini yazmayan biri çıkar diye. Furkan Genç sıfır. Furkan kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Evet dostlarım, bir çekilişimizin daha burada sonuna geldik. Kazanan arkadaşa şimdiden tebriklerini iletirim. Kazanan arkadaşımızın e, U C bakiyesi gün içerisinde hesabına aktarılacak. E, hesabına geldiği zaman yorumlarda belirtirse gerçekten beni çok sevindirir. Çünkü e, başkaları gibi veyahut da bazıları gibi göndereceğim deyip göndermemezlik gibi bir durumu yapmıyorum ben. Çünkü bahsettiğim bakiyeler zaten çok yüksek bakiyeler değil. Düşük miktarlarda gönderebiliyorum. Bütçem dahilinde gönderebiliyorum. Bildiğiniz üzere benim şu anda e, bu platformdan herhangi bir kazancım şu anlık yok. Ben her şeyi kendi cebimden karşılıyorum. Ve bütçem yettikçe de sizlere yardımcı olmaya gayret gösteriyorum. Evet, buraya kadar beni izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.